Hac ayları hangileridir? Hac ibadetinin geçerli olabilmesi için ihrama belirli zamanlarda girilmesi gerekir. Bu zaman dilimi Kur'an'da malum aylar olarak geçer ve mezhepler bu konuda ittifak halindedir. Hac ayları Şevval, Zilkade ve Zilhicce'nin ilk on günüdür. Bu aylarda ihrama girmek geçerlidir. Haccın temel rükünleri ise Zilhicce'nin sekiz ila on üçüncü günleri arasında yerine getirilir. Şevval ve Zilkade'de ihrama girmenin hikmeti, yolculuk hazırlıklarının bu aylarda başlamasına imkan sağlamaktır. Mezhepler arasında bu konuda görüş farkı yoktur. Yalnızca bazı ayrıntılarda ihramın hacca mı yoksa umreye mi niyet edildiği üzerinde tartışmalar vardır. Diyanette bu ayları aynı şekilde tanımlar. Hac ayları dışında ihrama girilirse niyet umreye dönüşür. Bütün bu düzenlemeler haccın rastgele değil, belirlenmiş zamanlarda yapılan ulvi bir ibadet olduğunu ve her adımın derin bir hikmet taşıdığını gösterir.